Merhabalar. Şimdi de seninle İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'nın ikinci dönemi olan yazılı edebiyat dönemini işleyeceğiz. Daha önceki videomuzda sözlü dönemi incelemiştik. Şimdi yazılı döneme geçebiliriz. Evet, yazılı edebiyat dönemi Türklerin yazıyı kullanmasıyla başlamış ve İslamiyet'in kabul edildiği 10. yüzyıla kadar devam etmiştir. Atasözleri ve destanlarımızın bazıları bu dönemde yazıya geçirilmiştir. Nazım birimi olarak milli birimimiz dörtlük, yine ölçü olarak da milli ölçümüz olan hece ölçüsü kullanılmıştır. Bu döneme ait ürünler Göktürk yazıtları ve Uygur metinleridir. İlk olarak Göktürk metinlerinden söz etmek istiyorum. Yazılı edebiyatımızın 8. yüzyılda Göktürkler tarafından dikilen Göktürk yazıtlarıyla başladığı kabul edilir bilim adamlarınca. Bu önemli bir bilgidir. 8. yüzyıl ve Göktürk yazıtlarını kaydetmeni istiyorum hafızana. Bu metinlerde 38 harfli Göktürk alfabesi kullanılmıştır. Bu anıtlardan ilk kez 13. yüzyılda İranlı tarihçi Cüveyni Tarihi Cihan Küşa adlı eserinde bahsetmiştir. Anıtları bilim dünyasına ilk tanıtan İsveçli subay Strahlenberg'tir. Danimarkalı Wilhelm Thomsen da 1893'te yazıtlarda sıklıkla geçen Türk, Tengri, Kültigin kelimelerinden yola çıkarak yazıtları okumayı başarmıştır ve bu metinlerin Türklere ait olduğu kesinleşmiştir. Dil yabancı etkilerden uzaktır. Şimdi buraya Uygur metinlerine geçmeden önce bu dönemde yazılmış 3 anıt mezar hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Bunlardan birincisi Vezir Tonyukuk yazıtı. Bu yazıt Tonyukuk'un edebiyatımızda ilk anı yazarı ve Türk tarihçisi olarak kabul edildiğini gösterir. İslamiyet öncesi dönemde yaşananları anlatıp halka öğütler vermiştir. İhtiyarlık yıllarında kendisinin yazdırdığı ve diktirdiği bu anıtta halkın anlayabileceği sanatsız sade bir dil kullanılmıştır. Atasözleri ve deyimler sıklıkla kullanılmıştır. Yine bu dönemde dikilen bir ikinci anıt mezarımız Kültigin anıtıdır. Kültigin 731 yılında ölünce onun anısına Bilge Kağan'ın isteğiyle Yoluk Tigin tarafından yazılmıştır. Yazıtlarda konuşan ağabey Bilge Kağan'dır. Kültigin'in yapmış olduğu hizmetler ile 50 yıl süren Çin esaretini ve bağımsızlık mücadelesini nasıl kazanıldığı anlatılır. Dönemde dikilen son anıt mezarda Bilge Kağan yazıtıdır. Bilge Kağan'ın 1734'te ölümünden sonra oğlu Tenri Kağan'ın isteğiyle Yolluk Tigin tarafından taşa kazınmıştır. Bu yazıtlarda Bilge Kağan konuşturulmuştur. Bilge Kağan'ın yaptığı savaşları Çin tehlikesine karşı uyarı içerir. Batı cephesi Çince, diğer cepheler Türkçedir. Şimdi Uygur metinlerine geçebiliriz. Uygur metinlerinde 14 harfli Uygur alfabesi kullanılmıştır. Bu Soğut alfabesinin uyarlanmasıyla oluşmuş bir alfabedir. Uygur döneminde yerleşik hayata geçmiştir Türkler. Türklerin kağıdı kullanmaları da bu dönemde başlar. Uygurlardan pek çok eser kalmıştır. Bunlar Maniheizmi ve Budizmi anlatan dini metinlerdir. Elbette ki dini metinler olduğu için dilde bazı farklılıklar görecektir. Uygurlar döneminden oluşturan eserlerin bazıları şunlardır. Altın Yaruk ki bugünkü Türkçe'ye çevrilmişi Altın Işık'tır. Budizmin kurucusu Buda'nın hayatını ve inanç ve felsefesini anlatan dini kitaptır. Bir diğer eser Sekiz Yükmek, yani günümüze 8 yığın olarak çevrilmiştir. Çince'den çevrilmiş dini bir eserdir. Irk Bitik, bu bir fal kitabıdır. 9. yüzyıla ait bir eserdir. Mani dinin etkisiyle oluşturulmuştur. İçinde 65 paragraflık ayrı ayrı fallar yer alır. Göktürk alfabesiyle oluşturulmuştur. Kalyanam Kara ile Papam Kara hikayesi vardır. Bu iyi düşünceli şehzade ile kötü düşünceli şehzadenin hikayesi anlatılır. Şimdi de Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabeleri kısaca görelim. Türkler benimsedikleri hayat tarzı nedeniyle sürekli yer değiştirmişler ve birçok milletle iletişim kurmuşlardır. Bu süreçte de alfabelerde değişikliklere gitmişlerdir. Tarih boyunca Türkler 5 alfabe kullanmıştır. Şimdi bu alfabeleri sırasıyla görelim. İlk alfabe Göktürk alfabesidir. 4 ünlü ve 34 ünsüzden oluşur. Sağdan sola doğru yazılır. Göktürkler döneminde kullanılmıştır ve bu Göktürk alfabesi araştırmacılar tarafından bizim milli alfabemiz kabul edilir. Daha sonra Uygur döneminde Uygur alfabesine geçilmiştir. Uygur alfabesi Soğut kökenlidir. Küçük değişikliklerle Türkçe'ye uygulanmıştır. Uygur döneminde kullanılan bu alfabe 15. yüzyıla kadar Arap alfabesiyle devam etmiş. Tabi çok fazla olmamakla birlikte kullanılmış ama 15. yüzyıldan sonra da tamamen yerini Arap alfabesine bırakmıştır.
Arap alfabesi 3. alfabedir. 29 harften oluşan alfabeyi Türkler 11. yüzyılda kullanmaya başlamışlardır. Geçiş dönemi ürünlerinde bu alfabenin kullanılmaya başladığını görürüz. 1 Kasım 1928'de de Atatürk inkılabıyla, harf inkılabıyla yerini Latin alfabesine bırakmıştır. Kiril alfabesi bizim Türkiye Türklerinin kullanmadığı bir alfabedir. Eski Sovyetler Birliği'nde yaşayan bir takım Türk toplulukları kabul etmiş ve kullanmıştır. Nihayet sonuncu alfabe Latin alfabesidir. 29 harften oluşan bu alfabeyi 1 Kasım 1928'de kabul ettik. Ayrıca Kazan ve Azerbaycan Türklerden bu alfabeyi kullanmışlardır. Evet sevgili arkadaşım, yazılı dönemi de böylece bitirmiş olduk. Hemen şimdi Çap Yayınları 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'ndan konuyla ilgili testleri bulup çözüyorsun. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.